<clears throat> Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlere Leopard bir tankı ile oynamış olduğum birkaç karşılaşmayı yorumlayacağım. Hem de Leopard bir tankından e, biraz bahsedeceğim. Leopard bir tankı ile ilgili e, hemen şöyle bir giriş yapayım. Alman seviye on bir medium tank. E, isterseniz daha aşağı taraftaki hafif tank hattından da gidebiliyorsunuz. İsterseniz de e, Indian Panzer'in Leopard P T A'nın bulunduğu medium tank hattından da gidebiliyorsunuz bu tanka. Ee, tankın zırhı yok arkadaşlar. Bu konuda diğer seviye on medium rakiplerinin gerisinde. Ancak zırhı olmadığı için manevra kabiliyeti oldukça yüksek. Bunu avantajınıza kullanabilirsiniz. Bunun dışında topuyla alakalı güzel bir topu var. Gayet nişancı bir top. beş nokta yedi saniye bir dolum süresi var. Ee, erzakla birlikte ve donanımla birlikte kullandığınız zaman full hali beş nokta yedi saniye ve üç yüz elli ortalama, e, hasar veriyordu galiba yanlış hatırlamıyorsam. <clears throat> Güzel bir hasar değeri mevcut. beş nokta yedi saniyede bu hasar vermek gayet iyi. E, üç yüz elli hasar verip de en hızlı sıkan tank galiba hatırladığım kadarıyla. E, Obje ve Obje yüz kırk ve T altmış iki A beş saniyede bir atıyorlar ama bu tanklar üç yüz on ortalama vuruyorlardı yanlış hatırlamıyorsam. Ee, şimdi isterseniz direkt oyunlara geçelim. Devam edelim. Oyunlar üstünden. Şuradan biraz sesini de kısayım. Şimdi üstünlük kipinde bir karşılaşma oynuyoruz. Burada sol tarafı tercih ediyorum. Gördüğünüz gibi kıvrak bir tank hızlı bir şekilde yerini bulabiliyor. Hafif de bir drift yaptık. Şimdi ilk atışımı yapıyorum. Centurion yedi bire ve geri çekildim. Şimdi E elli M'ye gördüğünüz gibi gayet güzel nişan alan bir tank. İki tane atış yaptıktan sonra sol taraftaki Leopard biri fark ettim ve ona doğru ilerliyorum. Ee, bu arada sağ taraftan da bir Obje yüz kırk göreceksiniz. Arka taraftan bir atış alacağım. Kimden atış aldığımı bilmiyorum. Muhtemelen geride yatan birkaç tank var. Burada kötü bir şekilde objeye çarptım.
Leopard'a şanslıyım. Ee, T altmış iki A mıydı? T elli dört önüme gelmedi. Atışı yaptım. Bu arada aramıza giren bir yürek yemiş Obje yüz kırk mevcut. Burada hemen takım arkadaşlarımdan birini çekiyor. Ben kendisine odaklanmış durumdayım. Buraları veriyorum. Burada bir kişi daha çekti. Kendisini de biz alıyoruz. Şimdi bir vurumluk canı olan bir Leopard bir var. Ona da güzel bir atış yaptık. beş nokta yedi saniyede bir atıyoruz. Hızlı bir atış süresi. Eğerleme bizle ilgilenmiyor. Ona güzel bir atış ve onu da indirdik. E, Centurion yedi bir arkadan bir atış geldi. Biz de tamamlayarak burada çok kısa bir süre içerisinde dört kili de almayı başardık. Ama, e, ilk başta demiştim birkaç kişi yatıyor muhtemelen diye onlardan atış aldım diye. Şimdi o iki arkadaş yine bana ikisi de atış yaptılar ve ikisi de vurdular. Şimdi burada biraz, e, bekleyeceğim. E, I S yedi ve I S sekize atışım olur mu diye bakıyorum. Maalesef şu an, e, ikisi de çok iyi pozisyondalar. En azından benim bulunduğum yerden çok fazla bir atış fırsatım olmuyor. Hani böyle bir bakınıyorum öne gelir mi, arkaya kaçarlar mı falan diye ama ikisi de şu anda, e, kendisini koruyorlar. Biraz I S yedi öne doğru çıkıyor ama burada artık, e, bu tarafta onları vuramayacağım fark ediyorum. Derken <laughs> I S sekiz çıktı tam ben ilerlediğim zaman. Onu aldı bizim takım. E, B üssünün orada da bir T otuzları var. Ona da dikkat ediyorum. Buradan biraz ileri geçtim. I S yedi hala güzel bir pozisyonda değilim. İyice sağa geçmeyi düşünüyorum artık. Bu arada T otuzun da o tarafta olduğunu biliyorum ve kötü bir şekilde ondan atış almak istemiyorum. Topu da gayet güzel eğimi var topunun. Ee, bu şekilde yan çıktığınız zaman tepelerden falan atışlar yapabiliyorsunuz. Burada heat mermileri atıyorum I S yediye ama maalesef bir türlü istediğim gibi yani isabet ediyor ama maalesef hasar vermiyor. Biraz daha ilerliyorum. Artık burada mermim bayağı falsolu gitti. Ve sonunda, e, I S yedi almayı başarıyoruz. Durum altı iki oldu. T otuz B üssünün orada. Şimdi T otuza doğru ilerliyorum. Atış almaya başladı. Geri çekiliyor. Geri çekildiğinde de güzel bir atış da benden yedi. Burada onu da alabilirdim ama, e, çok fazla riske girmek istemedim. Çünkü az canım vardı. Buraya da bakıyordu. Hani risk alıp ya o beni vuracaktı ya ben onu vuracaktım. O riski almadım. üç bin üç yüz hasarımız var. Ee, çok fazla para bırakmadı. Çünkü gold falan attık. Ee, I S yediye orada.
Onun dışında da muhtemelen erzak falan kullanıyoruz. Ee, sarf malzemeleri vesaire hepsini kullandım herhalde, öyle hatırlıyorum. O yüzden biraz fazla para gitti. Ee, bu tankla ilgili söylemek istediğim diğer şey, bende şu anda bütün seviye on medium tanklar mevcut. Bu tanklar arasında zırhsız, en zırhsız olmasına rağmen hayatta kalma oranı en yüksek olan tankım da bu tankım. Ee, şimdi Leopard bir ile oynadığınız için kendinizi koruyorsunuz. Öyle bir, e, durum mevcut Leopard bir ile oynarken. Burada C üstüne doğru takım işaret verdi. Ben de C üstüne doğru ilerliyorum. Genelde yapmadığım bir şey medium tankla bu haritada. Ancak buradan ilerlemeyi tercih ettim. Şimdi buraya ilerleyen bir I S D mevcut. Bu I S D'ye bir atış yapabilirim ama bayağı geri çekildi. Burada bir atış deniyorum ama zırh plakalarının birleştiği noktaya denk geldi. Arkadan bir atış aldım. Bu boş bir atıştı. Gireceğini zaten düşünmüyordum. Arka taraftaki I S sekize doğru döndüm. Ee, oradan gelen bir T altmış iki var. Bunu da kötü bir şekilde sektireceğim. Burada kafasına attım. Niye oraya attım bilmiyorum. Aşağı tarafa atmam gerekiyordu. Ee, şimdi bizim arkadaş oraya doğru dönünce ben de I S sekize doğru ilerliyorum. I S sekiz muhtemelen dolumda. Ee, ben hızlandırmaya bastım. Bir tane atışı kabul ediyorum artık. Durumlarda pek fazla kaçmıyorum zaten, e, atış almaktan. Arkadaşı hızlı dolum süremizin avantajını kullanarak güzel bir şekilde çektik. Burada sıradan T altmış iki A'yı da alıyoruz ve üste girmiş bir Obje yüz kırk var. Onun da paletini atıyorum, görüyorsunuz. Sürekli palette tutmaya çalışacağım onu. Hareket etmesini istemiyorum. Tamir oldu. Tekrar palet aldım. Palet aldığım zaman diğer, e, kendi ekip arkadaşlarımın verdiği hasarlar da bana yazılıyor. Yani spot hasar olarak yardım sayesinde verilen hasar olarak bana kaydediliyor. Şimdi burada Obje yedi yüz dörde bir atış yaptıktan sonra I S yediye bir atış yapacaktım ama I S yediye atlar. Obje yedi yüz dört geri çekildi. I S yedi basıyor. Onu aldı oradan. Önümde I S sekiz var. Güzel bir atış yaptım ve kafasından vuruyorum. E yüz de bu tarafta ve bizim I S yedi atışını yaptı. Ben burada I S sekize bir atış daha yaparak hızlı bir şekilde ilerliyorum.
A sekiz çok fazla benimle uğraşmıyor zaten. Güzel bir atış daha yaptık ona. Aşağı doğru iniyor. Şimdi E yüz atışlarımıza geçeceğiz. E yüzün direkt paletini atıyorum. Bu tip pozisyonlarda E yüzü paletini attığınız zaman hem hasar verirsiniz hem de paletinden girdirirsiniz dikkatli atışlarınızda. Ki Leopard birin topu da gayet güzel bir toptur. Ee, istediğiniz yerden vurabilirsiniz rahat bir şekilde. Burada da güzel bir oyunla karşılaşmayı alıyoruz. üç bin yedi yüz hasarımız var. yirmi bin kredi bıraktı. Gayet güzel bir oyun çıkardık. Leopard birin topunu kullanıyoruz. Hızını kullanıyoruz. Ee, zırh manasında fazla bir şey beklemeyin bu tanktan. Ee, bu karşılaşmayı yeniliyorduk galiba. Öyle hatırlıyorum. Bakayım, evet, bunu şey yapmayacağım. Devam ettirmeyeceğim. Çok güzel bir oyun olmadı. Ya biz yine işimizi yaptık ama e, bu haritayla ilgili de hatta biraz bahsedeyim. Bütün maçı göstermeyeyim. Şimdi bu harita güzel bir harita değil bu tank için. Çünkü neden? Mesela hangi tank için güzel olur? Obje yüz kırk için, T altmış iki A için, belki S T B için. Yani kule zırhı olan tanklar için kullanışlı bir harita. Ancak E L M'de kullanabilirsiniz bu haritada. Ancak onun biraz daha boyutu büyük. Ee, özellikle Obje yüz kırk ve T altmış iki A'nın kule zırhları çok iyi olduğu için bu haritada çok iyi bir şekilde kullanabilirsiniz. Efektif bir şekilde, ancak Leopard birde zırh yoktur. E şimdi takım mecbur e, tapınak tarafını <laughs> söyleyince ben de tapınak tarafına ilerliyorum ama çıkmamam gereken bir yere de çıkıyorum. Buradan da beni koruyun diye yazdım. Şu pozisyonda e, karşıdan gelen tanklara vurabilirsiniz. E, tabii ki karşı takımın durumu da bunu belirleyici olacak. Sizin burada neler yapabileceğinizi. Burada karşı takım iyiydi. Güzel bir S T B birleri vardı. Sol taraftan bayağı çalıştı. E, sağ taraftan da beklediğim desteği alamadım bizim takımdan. Bizim takım da çünkü bizim arka tarafta sol tarafa yerleştiler. O yüzden burada kötü atışlar aldım. Yine bir şeyler yapmaya çalıştım ama iki bin civarı bir hasarım vardı galiba. iki bin iki yüz civarı. Ee, o şekilde bitirmiştik oyunu. Bazı haritalarda tankınız zayıf kalabiliyor. Bunun sıkıntısını çekebilirsiniz Leopard bir ile. O yüzden Leopard biri e, oynarken iyi bir medium oyuncusu olduğunuz zaman oynayın diyorum ben. Yani atıyorum T altmış iki aldınız, Obje yüz kırk aldınız. Bu tanklarla zaten birçok pozisyonda, birçok durumda avantajlı konumdasınız. Ancak Leopard bir ile her zaman bunu e, Avantajlı pozisyonlar içerisinde kendinizi bulamıyorsunuz. O yüzden biraz daha piştikten sonra kullanabileceğiniz bir tank olarak görüyorum ben Leopard biri. Yine de kendinizi iyi bir medium oyuncusu olarak görüyorsanız Leopard biri kesinlikle tavsiye ederim. beş nokta yedi saniyede bir üç yüz elli hasar gerçekten çok iyi bir değer. Ee, şu an yanlış hatırlamıyorsam, e, benim garajımdaki seviye on tankların, bütün tanklardan bahsediyorum. E, on beş tane yakın tank var galiba, tank avcıları, ağır tanklar vesaire. Hepsinin arasında en yüksek <clears throat> hasar ortalamasına sahip olduğum tank. E, tankınızın özelliğini bildiğiniz zaman, kullanmasını, e, bildiğiniz zaman kendinizi koruduğunuz için yüksek hasarlar verebiliyorsunuz Leopard bir ile, zırhsız olsa bile. Ama bazı durumlarda mesela bu haritada şu pozisyon bu tank için çok fazla uygun değil. E, çok kıvrak oynamanız gerekiyor. Düşmanın biraz daha böyle, e, kötü oynaması gerekiyor sizin burada iş yapmanız için. Düşman işini bildiği anda burada sizi çok rahatlıkla, e, sıkıntılı bir duruma sokabiliyor. Bu da öyle bir maçtı. Ondan bahsetmek istedim harita olarak. E, şimdi diğer videoya geçelim. İki tane de burada karşılaşma var. E, şimdi burada takım sağdan soldan mı falan filan diye, e, şey yaptı bayağı. Ama sağ tarafa karar verdiler. Sonra orta falan filan. Biraz anlaşmazlık oldu ama orta tarafa doğru ben ilerledim. Şimdi burada spottayım. Karşıda güzel bir Leopard bir oyuncusu var. Ee, iyi bir klandaydı. Tam olarak hatırlamıyorum ama. Burada onu spotladım. Ancak ben de spotlandığım için şimdi çok fazla çıkamıyorum. Şimdi yavaş yavaş çıkmaya başlıyorum. Ee, onlar bizim sağ tarafa geçtiler. Ee, oyuncularımız da sağ tarafta zaten. Buradan ben birazdan ilerleyeceğim. Hani beş tankları zaten bu tarafta. E, muhtemelen de bu tarafa geçmişler. Ağır tankları da M yüz üç de, e, o arkada, arkada olduğuna göre ki bizim, e, ağır tankımız da kendi tarafından bayağı ilerledi. Ben de ilerliyorum. Burada arkadaşlar yine spotladım. Biraz dikkatleri dağıldı. Bu tip hareketler, küçük hareketler de olsa düşmanın dikkatini dağıtabiliyor.
Burada I S yediyi maalesef kötü bir şekilde kaybedeceğiz. Ee, sanki böyle klan maçıymış gibi birden arka tarafa döndüler ve I S yedinin üstüne atıldılar ama I S yedi bu kadar canıyla dahi, e, bayağı bir sektirecek orada. Kafa kafaya bakın. Orada Obje yüz kırk kaçırıyor T L dört. Burada yanımdan geçen bir Su yüz yirmi iki kırk dördü gördünüz. Medium tank olmanın avantajını kullanacaksınız. Ee, küçük bir manevrayla onu hemen yan tarafından atlattım. Arkasında ben geçmiş oldum. Güya beni vuracaktı. Şimdi tekrardan, e, bizim takımı durumunda kontrol edip burada yeniden bir pozisyon alıyorum. Vuruş yapacaktım ama aldılar. Durum iki iki. Ortada bir karşılaşma gözüküyor şu anda. üç iki yaptık. E, bu tarafta M yüz üç olduğunu görünce ona doğru ilerliyorum. Karşı tarafta bir V T var. M yüz üçe güzel bir atış yapacağız burada. Ancak iki yüz doksan üç vurdu maalesef. Düşük bir atış değeri. Burada da şu atış kaçıyor. Nasıl kaçıyor anlamıyorum. Ama bazen olabiliyor böyle. Bu arkadaşı alıyoruz. E, Leopard bir durumun farkında. Benimle baş edemeyecek. E, ben burada geriye çekildim. Ama pişman oldum. Sonra dedim ki kaçacak mı? Ama o da vazgeçti kaçmaktan. İkimiz de burada atışı kaçırdık. E, burada bana çarptı. Birer atış daha yapıyoruz. Ve, e, son bu arkadaşı alıyorum. Yalnız dört yüz canım kaldı ve obje ile karşı karşıyayım. Obje de beş tane de bir atıyor biliyorsunuz. Bir atış daha yaptım. Ancak o benden önce dolduracak. Maalesef. E, zırhım da olmadığı için sektirme durumu mevcut değil. Ama altı beş. İki tane tankımız var. Gayet güzel canlar olan. Burada T L dört ilk atışını kaçırmasına rağmen iki remleyerek objeyi alıyor. Dengeli bir karşılaşmaydı. Gayet çekişmeli, zevkli bir karşılaşmaydı. Güzel bir şekilde kazanmış olduk. iki bin yedi yüz hasarımız var. Yine çok ufak bir kredi kaybımız oldu. Birkaç tane atış kaçırdık. V L N T klanındanmış o arkadaş da. Güzel oyun oynadılar Obje yüz kırk ile birlikte. Şimdi diğer karşılaşmaya giriyorum. Ee, hatta burada üç karşılaşma olacak. Evet doğru. Burada üç karşılaşma olacak. Bu karşılaşmayı <laughs> kaybediyoruz arkadaşlar. Ee, bu karşılaşmayı normalde şey yapmayacaktım, geçecektim direkt ama burada güzel bir maç oldu. Gerçekten az önceki maç gibi çok çekişmeli bir, e, karşılaşma oldu. dört tane mediumları vardı. Ben takımı ağırlarla birlikte, e, çöle davet ettim ama gelmediler. Maalesef <laughs> I S yedi baskın çıktı. E, biz de ona uymak zorunda kaldık. Ve C tarafına doğru ilerliyoruz.
Burada I S dördümüz biraz oyuna geç girdi. Biraz onun sıkıntısını çektik. Biraz da F V'nin kritik atışlarda yanlış adam tercihinden dolayı biraz bu oyunu kaybetmiş olduk diyebilirim. Yalnız çok çekişmeli geçecek bir karşılaşma. Ee, biz de gayet aktif bir şekilde rol alacağız bu çekişmenin içerisinde. Şimdi zırhım yok. Burada zırhlı tanklar var. üç tane ağır tanklar buraya gelmiş. Ee, metleri üsse ele geçiriyorlar. Bizim buraya hemen basmamız gerekiyor. Ancak takım <laughs> ilerlemiyor saldırın dememe rağmen. Şimdi ben de ilerleyeceğim. Şurada bakın. Dedim I S dört gidiyor herhalde, ben de gideyim. Ama arkadaş attı, geri çekiliyor. Yani burada geri çekilmenin bir manası yok. Bu adamlar zaten burada zayıflar. Hemen basıp bunları almamız gerekiyor. Mouse'a bir atış yaptım. Bir atış yiyorum mouse'tan. Bir atış daha yapıyorum. F V geldi, burada güzel bir atış yapıyor. Ben hemen hızlı kullanarak, bakın kıvraklığımı kullanarak mouse'un arkasına geçtim. Mouse hiç uğraşmıyor benimle. Yine atışlarımı mouse'a yapıyorum. Hızlandırmaya da bastım. Bir an önce bu tarafı bitirip, e, sayı üstünlüğünü ele geçirmeye çalışıyoruz. Burada atışımı yaptım güzel bir şekilde. Yine T yüz on E beş burada ve bana dönüyor. Bu arkadaşa çoktan basılması gerekiyor. Ve yanlış adama attı F V. Burada altmış canı kalmış. T yüz on E beşe attı. bin beş yüz can olan Obje yüz kırka atmak yerine. O adamı zaten bitirdik biz. Muhtemelen şuradan gelen tankımız onu alacak. O almasa bile ben atış yapıp alabilirim. Burada bin vurabileceği Obje yüz kırka vurmuyor. Veya biraz beklese sol tarafta E elli çıkacak. Ona güzel bir şekilde atış yapabilir ama maalesef atışını burada sadece altmış canı kalmış olan E beşten yana tercih etti. Şimdi ben hala durum üç üç kritik noktadayız. Burada E elliyi çekmek için hızlı bir şekilde hareket ediyorum. E elliden bir atış aldım. I S yedi vurdu. Objeye bir atış yaptım. Arkadan geldiklerini şimdi gördüm. Atış almamak için ilerliyorum. Burada maalesef ağır tanklarımız kötü bir oyun sergiliyorlar biraz. I S dört falan iyi bir oyun oynayamıyorlar. Obje yüz kırk sağ tarafta. Ona bir atış yaptım. O da bana bir atış yaptı. Bir atış daha yapmak istiyorum ona hemen hızlı bir şekilde. Yine atışı yapıyorum ama, e, son atışımda paletinde kalacak. Arkadaş beni çekecek. Sonrasında da, e, I S yediyi alarak. Şimdi burada bir manzara göstereceğim. Evet bakın arkadaşlar. Savaş <laughs> burada geçti komple tamamen ve bütün ölüler burada. Gerçekten güzel bir manzara. Tank mezarlığı oldu burası. Gayet çekişmeli bir karşılaşmaydı. Biraz daha, e, kritik noktalarda, kritik atışlarda doğru karar verebilseydik, e, karşılaşmayı alabilirdik. üç bin altı yüz hasarımız var.
Ve on iki atışın on ikisinde isabet etmişiz. Sadece son atışımızda palette kaldı atışımız. Böyle güzel bir karşılaşma oldu. Ee, Leopard bir ile bu şekilde aksiyonların içine fazlalıkla gireceksiniz. Girmeniz de muhtemel. Ee, zevkli oyunlar çıkarabilirsiniz. Leopard biri kullanabildiğiniz zaman gerçekten güzel bir tanktır. Ben özellikle atış süresini ve bu süre zarfında verdiği hasarı çok beğeniyorum. Ya bu üç yüz elli hasarı S T B ortalama galiba altı nokta iki saniye veya altı nokta bir saniye. Ee, Patton altı buçuk saniye civarında veriyor diye hatırlıyorum ama biraz daha düşük olabilir. Tam şu an Patton bende var ama yüzde yüz değil. altı nokta üç falan da olabilir, emin değilim. E elli M altı nokta dokuz saniyede veriyor. Burada biraz dur diyeyim. Ee, bunun dışında da F V kırk iki sıfır iki var. O da yanlış hatırlamıyorsam yine altı nokta bir saniye miydi, altı nokta iki saniye mi? O civarda. Bu da yarım saniye, hani yarım saniyedir falan filan. Belki çok şey yapmayabilirsiniz ama Leopard birin topuyla bu yarım saniye birleştiği zaman bu hareket kabiliyetiyle bence çok etkili bir silah haline geliyor. O yarım saniye. Burada takım komple sağa gidince ben de diyorum spota çıkacaktım normalde ama ben de hemen sağa geçeyim dedim. Gömecekler şimdi arkadaşlar. Çok sağlam bir şekilde ve burada hem Patton'dan yiyorum hem de Grill'den yiyorum ve sekiz yüz canım kaldı. Şimdi bu tip durumlarla genelde karşılaşıyorsunuz zaten bu tankla. Çünkü atışları alıyor bu tank. E, canınız çok azalıyor. Ancak zaten korunaklı oynamaya meyilli olduğunuz için bu sizin aslında oyununuzu çok fazla etkilemiyor. Yani yüksek canınız dahi olsa zaten bu tankla korunaklı oynuyorsunuz. Yine korunaklı oynuyorsunuz. Şimdi burada bekliyorum. Bizim tanklar sağ tarafa doğru ilerlediler. Burada güzel pozisyondalar. F V'nin atışını yapmasını bekledim. Atışını yaptıktan sonra bir atışımı yapıyorum. Ve tekrardan yine güzel bir atışla on oyundan düşürüyoruz. Şimdi şu sağ tarafta arkada bir grilleri var. Şurada iki tane ağır tanklar var. Burada bir atış yaptıktan sonra bir, bir tane de atış yedim ve artık üç yüz doksan canım kaldı. İyice dikkat etmem gerekiyor. Bizimkilere basın diyorum artık. Yani ilerlemelere gerekiyor. Çünkü şu sol taraftalar medium tankları. Buradan F V hızlı bir şekilde sağ olsun ilerliyor. Üst taraftan da I S dört aşağı indi. Burada yine alt zırhına güzel bir atış yaptık. E beşin arka taraftaki oyuncularını da çektik. E beşten yemek istemediğim için ben fazla kendimi öne atmıyorum. Grill de ilerledi. Güzel de bir atış yapacak şimdi. Karşı grill'e. bin hasar verdi orada. E mermisini çok güzel bir şekilde kullandı. Şimdi E dörde bakıyorum ben. Burada E dört yine atışını yaptı. on iki saniyede dolduruyor. iki tane atış yapabilirim. Sıkıntı yok. Bunun farkındayım. Ve E dördü palette tutuyorum. İlerlemesine müsaade etmiyorum.
Üçüncü atışa gerek kalmadan E dördü de burada oyundan düşürmüş oluyoruz. Obje yüz kırk durumun farkında, benim farkımda ama ben de onun farkındayım. Bu da güzel bir şekilde atışını kaçırttık. Biz de atışımızı yaptık. Şimdi I S yedimiz basacak galiba oraya. Ve aradan bir atış daha yapabileceğim ona. Ee, burada ammoyu ben atmadım arkadaşlar. Ben vurduktan sonra I S yedi ammo attı. Güzel bir şekilde bu karşılaşmayı da almış olduk. Oyunun başında bin hasar almamıza rağmen sonrasında, e, hasarımızı vermeyi başardık. iki bin dört yüz. Çok üst düzey bir hasar değil tabii ki ama yine de korunaklı bir şekilde oynayarak gayet güzel bir şekilde, e, oyunu bitirmiş olduk. E, Leopard bir bu şekilde arkadaşlar. Böyle zırh olmayan kıvrak bir tank. Ve topu gayet güzel bir top. Çok etkili bir top. Bu özellikleri size geliyorsa, yani diyorsanız ki zırh olmasın önemli değil. Benim için önemli olan kıvraklık. Benim için önemli olan topunun nişan gücü, topunun vuruş kabiliyeti, hızlı sıkması vesaire diyorsanız Leopard bir gerçekten güzel bir tank. Kullanabilirsiniz. Gerçekten güzel bir tank. Ee, ben öneriyorum Leopard biri ki benim garajımda da şu anda oynadığım hem en yüksek deneyim ortalamasına sahip oldum hem de en yüksek hasar ortalamasına sahip oldum. Tank. Gayet de güzel kullanışlı bir tank. Ee, bu şekilde biraz Leopard birden bahsettim. Bahsetmeye çalıştım sizlere nasıl bir tanktır, neler yapabilirsiniz. Ee, bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.